O nasıl bir ağız açmaktı?
Bak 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 anne benim için yattı. Ben geldim bana yattı.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Rüzgardan kaçıyordu, beni görünce yattı.
Ne yapıyorsun?
Onu sevdiğini biliyor ya, sevdirmek istiyor.
Beyaz merhaba. Beyaz.
Dur ablacığım basma kuyruğuna.
Hayır hayır öyle yapmayın. Bir şey söyleyeceğim. Elindekine bakıyor olmasın Rüya. Beyaz. O bizim yiyeceğimiz. Onu sana verim.
Anne ondan değil.
Neyden?
Kendini sevdirmek istiyor, bana yattı.
Emin misin?
Evet emin.
Vallahi tırmalarsa karışmam, hatta gülerim. O kadar söylüyorum, gülerim.
Tırnağını alır sana batırırım.
Benimle ne alakası var, ben mi?
Bak kalktı ya senin yüzünden.
Beyaz. Dur bir Rüya, Beyazın sırtında bir şey var. Beyaz.
Hani ceviz ısıran kedi vardı ya, onu da boynundan ısırmış.
Ay, sevelim diye mi böyle yapıyor sence gerçekten?
Evet baksana önümüze yattı.
Şu ağız açış peki normal mi?
Hı hı, esniyor. Biz nasıl diye esniyoruz, o da o şekilde esniyor.
Ama onun ağzı çok büyük, aslan gibi. Beyaz gel gel sevelim seni.
Gel gel.
Neyse boş ver Rüya, gel Rüya. Ne yapacağız şimdi? Plajdan döndük. Meyvemizi aldık.
Mayolarımızı giyelim.
Heh, ne yapacağız şimdi düşün bakalım. İpucu veriyorum. Dın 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 dın.
Hmm, ayaklarımızı yıkayacağız.
Ayaklarımızı yıkayacağız. Peki nasıl yıkayacağız? Balkonu yıkarken. Yürü. Hadi git çık yukarı. Çık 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 çık. Çabuk çabuk çabuk.
Aa, bas, basayım mı?
Bas bas bas. Kum ya her yerimiz. Su gelmeden Allah su geliyor. Rüya çabuk bunları kaldırmamız lazım. Çabuk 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 çabuk. Şunu kaldırdım. Buraya koydum. Şunları aldım. Hayatım balkon tam. Allah bu çok ağır, kaldıramıyorum. Neyse koyduk.
Baba ne yapıyorsun?
Alışveriş yaptık gelirken.
Lan ne yapıyorsun?
Hayatım. Buraya getirsene, niye baba baba baba. Baba baba dedim kaldım.
Ben mayolarımı çıkarım.
Getir ayağı, getir gel Rüzgar, çıkar terlikleri.
Terliğimi çıkartalım.
Çıkart. Şimdi hepimiz burayı mis gibi yapacağız, tamam mı?
Suyu ben alıyorum.
Suyu sen alırsan eğer biz mahvoluruz.
Baba ıslak mı?
Hayatım nasıl vereceksin suyu bize?
Suyu ben buradan tutarım ya hiç.
Tamam getir. Geçin böyle.
Ama bizi ıslattın.
<gasps> Ho, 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 ho. Çok soğuk.
Çok güzel.
Ay! Oğlum ne yapıyorsun?
Seni ıslat.
Ha bir şey söyleyeceğim. Rüya tam Rüzgar kadardım bir gün. Döndüm bu şekilde. Beni ıslatın, beni ıslatın dedi. Hey! Sonra ben böyle küçük küçük ıslatıyordum. Sonra halam birazcık yukarıya tuttu suyu. O panikle <gasps> diye bir irkildin. Küt bir düştün. Çok korkunçtu gerçekten. O yüzden hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Tam şurada düşmüştüm ben.
Aynen tam burada düşmüşsün.
Tam böyle.
O yüzden ben sulu şakalar suyla e, sevmiyorum. Bana ver hayatım.
Anne bir de sen.
Evet alt tarafa yapıyoruz suyu ya. Git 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 su.
Ben de deneyebilir miyim lütfen?
Burası tamam. Yok bebeğim ben hallediyorum, sağ olasın. Kıyamadım sana, kıyamadım. Hadi al tut. Sadece koltukların altını ama koltuğumuzu sakın ıslatma, tamam mı? Sakın, çok dikkatli.
Oy. <laughs>
Gördün mü, çok zor bir iş bu. Evet tamam herhalde. Rüzgar suyu kapatırsan sevinirim. Evet bu işi hallettiğimize göre ne yapıyoruz?
Bas çek mi çek bas mı?
Bas çek.
Çek bas.
Çek bas çek bas.
Çekin. Önce basıp sonra çektiğimize göre bas çek daha mantıklı. Haklısın, getiriyorum. Ne oldu? Ne oldu? Kapı kilitli, bekle. Altın oluk. Anahtarı aldım. Dur bakalım açalım. Hadi bakalım başla.
Yine tertemiz.
Bir. Çok yanlış bir yerden başladın ama ortadan başlanır mı?
Ben de. Nereden başlayacağım? Ben de.
Balkonun en ucundan. Rüzgar bekle. Balkonun o tarafını Rüya temizleyecek. Bu tarafını da sen. Anlaştık mı? Ben de girip o zaman şöyle mi yapsam acaba? Aldıklarımızı yerleştireyim bu işi siz yapıyorsanız, tamam. Ama bak bana söz verin. Birbirinizin sırasını şey yapmak yok. Sen de birazcık sabredeceksin.
Ben de suya atacağım.
Nereye atacaksın?
Suya atıyorum.
Hadi bakalım yavaş yavaş. Bu iş sanki bizim bu akşam boyu bitmez gibi geliyor da. Hadi bakalım kolay gelsin. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Biz balkon yıkıyoruz. Hoşçakalın.